Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber e, tavada ay börek yapacağım arkadaşlar. Böreğim için şöyle hemen yapımına geçeceğim. Ispanaklarımı bir güzel yıkadım. Şöyle süzeğime koydum süssün diye. Burada da bol soğan doğradım. Şimdi soğanımı kavuracağım bir güzel. Şöyle yağını ilave edelim üzerine. Şimdi soğanımı bir güzel kavuracağım. Evet, soğanımızı bir güzel kavuralım. Şöyle solduğunda biraz kavurduktan sonra şimdi salça ilave edeceğim ben. Bazıları salça koymaz arkadaşlar ama ben severim. Çok olmasa da bir miktar eklerim. Salçamızı da ezelim, kavuralım. Bol soğan doğradım. Çok güzel olur çünkü ıspanakta. Burada da pul biber, toz biber bolca ekleyelim. Şöyle bir, çok az karabiber. Ben karabiberi de çok eklemem arkadaşlar. Seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Bir miktar tuz. Artık altını kapatalım. Evet, şimdi soğanımızı kavurduk. Ispanağımızı şöyle bir kepte leğenimize alalım. Yıkamış olduğumuz, suyunu sırkıtmış olduğumuz ıspanaklarımızı kavurmuş olduğumuz, şöyle unumu şuraya alalım. Kavurmuş olduğumuz soğanlarımızı ıspanağımızın üstüne döküyorum. Şöyle tavamızı da sıyıralım.
Şimdi açarken arkadaşlar karıştıracağım. Şimdi bu burada soğurken hamurumuzu yoğuralım. Şöyle yoğurma kabıma göz kararı un aldım. Şöyle yağ ilave edeceğim içerisine. Ben pişirirken e, yağ sürmediğim için arkadaşlar böyle içerisine koyuyorum. Pişerken böyle güzel kızarmış oluyor bu sayede. Böyle tuz atalım. Çok cıvık bir hamur yoğurmayacağım. Hamurumu bir güzel yoğuracağım. Hamurumu az az su ilave ederekten dediğim gibi çok cıvık bir hamur yapmayacağım. Şöyle katıca bir hamur yapalım. Evet. Hamurumuzu da bir güzel yoğurdum. Bakın içerisine koyduğum yağ sayesinde arkadaşlar elime bile fazla yapışmadı. Şöyle hamurumuzu toparlayalım. Üstünü ya bir buzdolabı poşetiyle ya bir bez parçasıyla örtelim, kurumasın. Hatta buzdolabı poşeti örtersek daha iyi olur. Yüzü kurumamış olur. Şöyle tezgahımızı unlayalım. Yoğurmuş olduğum hamurumuzu şöyle tezgahımıza alalım. Şöyle elimizle bıçakla kesiyorum.
Bu arada hamurumu dinlendirdim arkadaşlar. Hamurumuz dinlenirse daha güzel açılır. Bu şekilde yumaklar elde edelim. Hatta şöyle dıştan içe doğru bu şekilde hamurlarımızı bir güzel yumak yapacağım. Şöyle çay tepsimize dizelim. Evet. Şu şekilde çay tepsime dizdim arkadaşlar. Üstünü örtelim ki hamurumuz kurumasın. Şöyle bir bez yardımıyla hamurumun üstünü örttüm. Şimdi hazırlamış olduğumuz ıspanağımızı karıştıralım. Salçasıyla, biberiyle. Tuzuna bakabilirsiniz. Azsa siz acıyı ilave edebilirsiniz. Tuzunu dediğim gibi bakaraktan ekleyebiliriz. Şimdi hamurlarımızı açmaya geçelim. Evet, şimdi hamurumuzu açacağım arkadaşlar. Şöyle tezgahımıza un alalım. Şöyle çok unundan çıkaralım. Biraz hamurumuzu dinlendirince güzel açılır arkadaşlar. Yoksa şöyle kıvrılır dış kısmından içe doğru. O zaman zor olur açmamız.
Bu şekilde büyüklüğü yeter. Açmış olduğum şöyle bir kenara alalım. Bu şekilde ben kabaklı yapıyorum arkadaşlar. Soğanlı, kıymalı yapabiliriz. Patatesli yapabiliriz. Yanına bir ayran yaptığımızda veya bir çorbayla, turşuyla çok güzel olur. Ispanak da tam da mevsimi artık arkadaşlar. Biz çok severiz. Kömmesini yaparım ben ıspanağın. Dediğim gibi bu şekilde. Önce biraz açacağım, biriktireceğim. Daha sonra içini içerisine hazırlayacağım. Evet. Şimdi içlemeye geçeceğim. Şu şekilde açmış olduklarımı şöyle. Şimdi hazırlamış olduğum iç harcından şöyle içine koyalım. Ben bolca bir iç hazırladım arkadaşlar. Şöyle elimizle de yapabiliriz. İyicene içine böyle hazırladıktan sonra şöyle kapatacağım. Şöyle dış hamurunu keselim.
Bu şekilde böreklerimin hepsini yapacağım. Şimdi tavamın altını yakacağım, pişirmeye geçeceğim. Evet, tavamın altını yaktım arkadaşlar. Şöyle ısınmış olan tavamızın içerisine böreklerimizi alalım. Evet, böreklerimizi çevirelim. Bakın arkadaşlar, içerisine koyduğum yağın sayesinde bu şekilde kırmızı oluyor. Ee, ben yağ sürmem tavada pişirirken, hamurun içerisine koymayı tercih ediyorum. Şöyle çevire çevire güzelce yakmadan pişirelim. Bakın çok da güzel kızardı. Şimdi şöyle ikisini birleyelim. Şu şekilde şöyle bir şu şekilde iç şeylerini de, şu alt kısımlarını da pişirelim. Pişmiş olan böreklerimizi şöyle bir çay tepsisine bez serdim arkadaşlar, terlemesin diye. Tekrar diğer böreklerimizi de bu şekilde hepsini pişirelim.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün de ıspanaklı börek yaptım. Eğer sizler de severseniz bir de benim tarifimle yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Böreğimi beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.